Diyor Şeyh Albani rahimahullah, kafirin kabrini ziyaret ettiği zaman ne yapmaz? Kafire bu selam vermez, dua da okumaz. Bel yubeşşirhu binnar. Bilakis kafiri neyle müjdeler? Kabrini cehennemle müjdeler, ateşle müjdeler. Der ki senin gideceğin yer cehennemdir der. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle emrediyor. Bir hadis var. Hadiste diyor ki Sa'd ibn Ebi Vakkas, "Câ a'rabiyun ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem." Bir bedevi adam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Diyor ki Peygamber aleyhisselatü vesselam'a, "İnne ebi kâne yasilur rahime ve kâne ve kâne fe eyne huve?" Aleyhisselatü vesselam'a soruyor. Diyor ki benim babam iyi bir adamdı. Akraba ziyaretinde bulunurdu. Şöyle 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 bir insandı. Şu an benim babam nerede? Aleyhisselatü vesselam diyor ki finnâr. Ateşte. فَكَأَنَّ الْاَعْرَابِيَ وَجَدَ مِنْ ذَٰلِكَ. Bedevi adam da ne yapıyor bu adam? Peygamber aleyhissalatü vesselamın vermiş olduğu bu cevaptan yani cevap ağır geliyor. Babası ateşte. Tabi Peygamber aleyhissalatü vesselam'a da soruyor. Senin baban nerede? Tabi bazı rivayetlerde biliyorsunuz. Diyor ki benim babam da ateşte. Sonra aleyhissalatü vesselam diyor ki haysu mararta bi kabrin kafirin bi kabri kafirin febeşşirhu bin nar. Kafir olan bir kabre geçtiğin zaman, kafir olan bir kabrin yanından geçtiğin zaman onu ne yap? Ateşle müjdele diyor bu Arabiye. Bu bedevi adama Peygamber aleyhisselam. Kâle fe eslemel a'rabiyyu ba'd. Bu bedevi adam Müslüman oluyor. Ve diyor ki لَقَدْ كَلَّفَنِي Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ta'ben. Aleyhisselatü vesselam diyor bana öyle bir sorumluluk yükledi ki, öyle yorucu bir yük yükledi ki مَا مَرَرْتُ بِقَبْرِ كَافِرٍ اِلَّا بَشَّرْتُهُ بِالنَّارِ. Kafir olan bir adamın kabrinden her geçtiğimde ne yaptım diyor? O kabirdeki o adamı, kafiri ateşle, cehennemle müjdeledim. Demek ki bu da ne yapılabilir? Bu sünnet de yani uygulanabilir. Kafir olan bir kabirden geçtiğin zaman <clears throat> ne yaparsın? Onu cehennemle müjdelersin, ateşle müjdelersin. Ey bu kabirde yatan kafir adam, senin gideceğin yer ateştir diye ne yaparsın? Söylersin. Diğer bir mesele, kabirler arasında ayakkabıyla yürüme meselesi. Kabirlere girdiğin zaman, mezarlığa girdiğin zaman, kabristana girdiğin zaman sünnet olan insanın ayakkabılarını ne yapması? Çıkarmasıdır. Daha önceki bahislerde hatırlarsanız hadis gelmişti. Bu hadis yine Şeyh Albani tekrarlıyor. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam Beşir İbnül Hasasiye radıyallahu anh diyor ki Peygamber aleyhisselatü vesselam'la birlikte diyor Müslümanların mezarlığında yürüyorduk. Beraber geziyorduk, Peygamberimize dolaşıyorlar. Yani kabir ziyaretindeler. Peygamber aleyhisselatü vesselam şöyle bir baktı diyor. Bir adam gördü. O da diyor kabirler arasında yürüyor. Bir de baktı ki adamın ayağında iki tane ayakkabı var. Aleyhisselatü vesselam sesleniyor. Ya sahibes sibtiyeteyn. Sibtiye yünlü ayakkabı. Yani kıllı ayakkabı. İçinde yün olan ayakkabı. Aleyhisselatü vesselam ey diyor, ey bu ayakkabıları giyen adam. Elqi sibtiyeteyk. Ayağındaki ayakkabıları çıkar. فَلَمَّا عَرَفَ الرَّجُلُ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem خَلَعَنَ aleyh. Diyor ki sahabe, bu adam ayağında ayakkabılarla kabirler arasında gezen bu adam, peygamberimizin sözün sahibi olan kişinin peygamberimizin olduğunu görünce hemen diyor ayakkabılarını ne yaptı? Çıkardı. Ayakkabılarını çıkardı. فَرَمَا بِهِمَا ve ayakkabılarını alarak attı. Hafız İbn Hacer diyor ki rahimahullah Fethül Bari'de bu hadis diyor kabirler arasında ayakkabılarla yürümenin mekruh olduğuna nedir? İşaret eder, delildir. Tabi biliyorsunuz İbn Hazm <laughs> Allah ona rahmet eylesin rahimahullah. İbn Hazm zahiri, yani hadisleri olduğu gibi küt diye alıyor mesela. O diyor ki sadece diyor kabirler arasında, kabirlere gittiğiniz zaman, mezarlığa gittiğiniz zaman bu tür ayakkabı, siptiyeteyn, yani tüylü, kıllı ayakkabı olursa diyor şeydir, caiz değildir, haramdır. Yoksa başka ayakkabı olsa, Kinetics, Nike olursa <laughs> yürüyebilirsin yani. Bu da zahirilik. Bu da ne? Zahirilik. Evet. Şeyh Albani Rahimahullah diyor ki buradaki diyor nehiden maksat bana gözüken tarafıyla diyor ihtiramul mevta, o mezarda yatan ölülere nedir? Saygı içindir. Aynı ne gibi? O mezarın üstüne oturmamak gibi. Yani ayakkabıyla yürümenin yasaklandığı, nehyedildiği şey, mesele ihtiram içindir diyor. Saygı içindir. Aynı kabirlerin üzerine oturmamak babında olduğu gibi.
Diyor ki Ebu Davud, Ahmet İbn Hanbel'le alakalı. Ra'aytu Ahmed İzâ tabi'al cenaze fekaruba minel makabir hala'ana aleyh. Diyor ki Ebu Davud, Ahmet İbn Hanbel'i diyor gördüm ki mezarlığa girerken yaklaştığında ne yapardı? Ayakkabılarını çıkarırdı. Bugün de mesela Suudi Arabistan'a gittiğiniz zaman Baki mezarlığına biliyorsunuz 5 vakit cenaze taşınıyor. Koştura koştura insanları götürüyorlar. Onun da hatırlarsanız sünnet olduğunu söylemiştik. Hızlı yürümenin, gitmenin. Baki mezarlığından girdiğinde insanlar birçoğu ne yapıyor? Terliklerini çıkarıyorlar. Kenara sağa sola atıyorlar. O şekilde giriyorlar. Çünkü toplumda ne olmuş? Bu sünnet yerleşmiş. Artık insanlar onu ne yapıyor biliyor. Kimisi sünnet olduğunu bilerek yapıyor. Kimisi de babadan atadan öyle görmüş. O şekilde uyguluyor. Ama önemli olan bu sünnet yaşanıyor. Ama bizim Türkiye'ye baktığınız zaman mezarlıklar zaten piknik gibi. İnsanlar ne yapıyorlar? Utanmasalar mangalla girip orada ne yapacaklar? Mangal yapacaklar. Ağaçlar dikilmiş, her taraf yemyeşil. Duvarlarla çevrilmiş. Mermerlerle yükseltilmiş değil mi? <clears throat> Evet.
Kamera bile koydular.
Tabii resim koyuluyor, kamera koyuluyor.
Bu iş ya.
Evet, diğer bir mesele Şeyh Albani diyor ki وَلَا يُشْرَعُ وَضْعُ الْآسِ وَنَحْوِهَا مِنَ الرَّيَاحِينَ وَالْوُرُودِ عَلَى الْقُبُورِ. Kabirlerin üzerine ne yapılmaz? Çelenk tarzı, gül tarzı, reyhan tarzı çiçekler, yani kokulu çiçekler ne yapılmaz? Konulmaz diyor. Yani çiçekler konulmaz kabirlerin. Hatta burada İbn Ömer radıyallahu anhuma'nın bir sözünü naklediyor Şeyh Albani rahimehullah. Diyor ki İbn Ömer, her bidat dalalettir. İbn de buraya Çakır abi. İbn Ömer diyor ki her bidat sapıklıktır. Velev ki insanlar onu ne görse bile, hasene görse bile, velev ki insanlar onu güzel görse bile. Anladık mı? İbn Ömer ne diyor? Çakır abi ne diyor İbn Ömer?
Her bidat delalet, delalette sapıklıktır. Yani.
İbn Ömer öyle demedi.
Sapıklıktır.
Her bidat dalalettir. Devamı ne sözün?
İnsanlar iyi görsün diye.
İnsanlar onu iyi görse bile, güzel görse bile.
İyi gösteriyor. Yani ne zararı var dese dahi.
Yani din adına yapılan, din adına sonradan çıkarılan her şey sapıklıktır, dalalettir. Velev ra'ahan nasu hasene. Velev ki insanlar onu ne görse bile Bidati hasene görse bile. Tamam, anladık mı?
Bugün kandil onun için.
İbn Ömer radıyallahu anhuma böyle söylüyor. Artık siz bu eser nerede geçiyor? İbn-i Battah bunu söylüyor. İbn-i Battah rivayet ediyor. İbane adlı kitabında. Lalekai Sünne kitabında söylüyor. Şeyh Albani diyor ki bunun senedi nedir? Sahihtir. El-Herevi Zemmul Kelam'da söylüyor bunu. Ancak o yani merfu olarak nakletmiş. Şeyh Albani rahimehullah diyor ki Çakır abi, merfu olarak bu değil de mevkuf olarak sahihtir. Yani İbn Ömer'in sözü olarak. Her bidat dalalettir. İnsanlar onu güzel görse bile. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabı, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabı gelip kabirlere çiçekler, çenekler koydu mu? Koymadı. O dönemde din olmayan şey bu dönemde de ne olmaz? Din olamaz. İşte bugün dediği gibi Çakır abinin insanlar Mevlid Kandili kutluyor. Bugün burada Vatan Caddesi'nde bir adam gördü beni. Selam verdi. Hacı abi dedi, selamun aleyküm aleyküm selam dedi. Kandilin mübarek olsun. Dedim ki ben de dedim ne kandili? Hayır dedim, Mevlid kandili. Dedim bu kandili Peygamberimiz kutlamış mı? Yok. Sahabeler kutlamış mı? Yok. Dedim niye biz kutluyoruz? <laughs> Tabii o da çok ilginç bir cevap verdi. Aslında yani komik gibi geliyor ama halbuki aslında işler acısı. Diyor ki, dedi ki aynen bu şekilde söyledi yani. Az önce yani şeyden önce, akşam namazından önce. Dedi ki ya hacı abi dedi, Hristiyanlar kendi peygamberlerinin doğum gününü kutluyor da biz niye kutlamayalım? <laughs> Yani <laughs> o kadar çok hadisler var ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam söyledi. Yahudi ve Hristiyanlara uymayın, onlara benzemeyin diye. Değil mi? Yani işte insanlara doğru din öğretilmediği zaman, bidatlerin ne kadar tehlikeli olduğu öğretilmediği zaman durum bu şekilde alabiliyor. Bakın bugün herkes namaz kılan kılmayan birbirine camilere akın ediyor, koşuyorlar, kandilleri. Evet. Ama bunlara söylenecek en güzel söz nedir? En güzel söz İbn Ömer'in söylediği. Abdullah İbn Ömer, Ömer İbn Hattab'ın oğlu. Kullu bid'atin dalale velev ra'ahan nasu hasene. Her bidat dalalettir. Velev ki insanlar onu hasene görse, iyi görse. Tabi burada Ahmet Şakir, Mısırlı bir alim. Çok güzel bir şey söylüyor. Diyor ki maalesef diyor, Hristiyanları taklit etmek adına Müslümanlar da bugün diyor gidip ne yapıyorlar artık kabirlere? Çiçekler bırakıyorlar. Çelenkler bırakıyorlar. Hatta diyor kalkıp diyor kabirin önünde selam duruyorlar. Boyun büküyorlar. Bu diyor Müslümanların arasında yayıldığı kadar artık diyor resmi protokollerde bile yapılan bir hal oldu yani. Bakıyorsun ki diyor Müslüman bir ülkenin lideri diyor kalkıyor gidiyor diyor bir ülkeyi ziyaret ettiği zaman diyor. Her ülkede meçhul asker anıtları var biliyorsunuz.
Arap ülkelerinde de var. Bilmiyorum Türkiye'de bunun ismi nedir? Var mıdır?
Var hocam. Var. Şehitler.
Ne deniyor ona?
Şehitler.
Şehitlikler.
Şehitlikte meçhul asker var mı Türkiye'de? Ha, böyle anıt var. Oralara geliniyor. Oralarda ne yapılıyor? Devlet reisleri çelenkler koyuyor, çiçekler koyuyor. Orada şey yapıyorlar. Ondan sonra diyor ki maalesef diyor bu diyor Avrupalılara, Batılılara uymanın diyor bir sonucu. Buna diyor alimler de artık inkar etmez oldular bunları. Halbuki yani ilim ehlinin, alimlerin çıkıp ne yapması lazım? İlla selef olmasına gerek yok bunu inkar etmek için adamın, değil mi? Yani dindar olan bir adam da sofi de olsa çıkıp demesi lazım ya siz ne yapıyorsunuz? Bu Hristiyanların kiliselerinde yaptığı bir şey değil mi bu yani? Çelengi getiriyorsun, koyuyorsun, şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Hatta ama diyor maalesef diyor bırakın diyor alimlerin bu tür şeyleri inkar etmesini. Kendileri diyor bu bidatleri ne yapar oldular? Tasdik eder, yapar oldular diyor. Hatta diyor bazı Müslüman ülkelerde vakıflar yapıldı diyor. Ölen kişilerin kabirlerine çiçek koyma vakıfları. Yani adam para ayırmış. Buranın vakıfından alınan para ne sarf edilsin? Bu kabirlere çiçek koymaya sarf edilsin. Ve kullu hâzihi bid'un ve munkerat. La asla leha fi'd-din. Ahmet Şakir diyor ki bunların hepsi bidattir. Münker olan davranışlardır. Dinde bunların aslı yoktur. Ve la senede leha minel kitabi ve sünne. Kitap ve sünnetten bunların hiçbir delili yoktur. Ve yecibu ala ehli ilmi en yunkiruha. İlim ehlinin bunları ne yapması lazım? İnkar etmesi lazım. Ve diyor bu kötü adetleri, halkın arasında yayılmış bu kötü adetleri de ortadan kaldırmaları lazım. Evet. Bu şekilde kitabın başka bir bölümünü bitirmiş olduk. Yeni bölümümüz ma yahrumu indel kubur. Kabirlerde yapılması haram olan davranışlar nelerdir? Bu baptan sonra da bid'ul cenaiz gelecek. Cenazelerde işlenen bidatler. Ondan sonra da zaten kitabımız bitecek. Nedir haram olan şeyler? Kabirlerde ezzebhu ve nahru. Ne demek ezzebhu ve nahru? Kabirlerde kurban kesmek haramdır. Ama şirk de olabilir. Şeyh Albani ona şimdi tembih edecek. Hadiste diyor ki Aleyhisselatü Vesselam la akra, diyor ki kanu yakiruna indel kabri bakaratan ev şaten. La akra fil İslam. İslam geldikten sonra artık ne yoktur diyor Aleyhisselatü Vesselam. Kabirlerde kurban yoktur, kesilmez. Bunu Ebu Davud rivayet ediyor. Yani bir insan Allah için kalkıp Eyüp Sultan'a gitse, Allah için kurban kesse, onun bu davranışı nedir arkadaşlar? Haramdır. Haramdır. Haram. Bunu iyi dikkat edin. Ama kalkıp da Kabre sunulmak için keserse bu ne oluyor arkadaşlar? Bu şirk oluyor. Yani ben işte çocuğum sınavı kazanması için gideyim Eyüp Sultan'da Eyüp Sultan'a keseyim derse, çünkü kalpler öyle ki böyle yerlere çok kayabiliyor. Niyetler öyle ki insan direkt ne yapabiliyor? O kabri kastederek gidebiliyor. Bu da ne oluyor arkadaşlar? Şirk oluyor. İkinci, tabi hadiste Aleyhisselatü Vesselam diyor ki لَعَنَ اللّٰهُ مَنْ زَبَحَ لِغَيْرِ اللّٰهِ. Yani Allah'tan başkası için kurban kesene Allah ne yapsın? Lanet etsin diyor. İslam dininin burada tevhide ne kadar önem verdiğini görüyorsunuz. Yani bir adam kalkıp Allah için dahi kurban kesmek istese bir mezarlıkta onun kestiği kurban nedir arkadaşlar? Haramdır. İlim ehli diyor ki şayet yani oradaki kesilen kurbanın yenmesi diyorlar. Yani haram olabilir yahut en az derecesiyle mekruhtur. Ama kurban orada yatan için kesiliyorsa, şirk olarak yapılıyorsa bu, orada kesilen hayvan ne yapılamaz? Kesinlikle yenmez. İkinci kabirlerde yapılması haram olan husus ref'uha ziyadeten ala turabil haric minha. Kabre ne yapmak? Kabrin içinden çıkanın dışında toprak koyarak kabri yükseltmek. Yani sen kabri kazınca, adamı da gömünce oraya çıkan toprağa koyduğun zaman zaten kabir ne oluyor? Yerden bir karış yüksek oluyor. Bu caiz. Bununla yetinebilirsin. Ama bunun dışından toprakları toplayıp böyle kabri yükseltirsen bu da haram olmuş oluyor. Talyuha bil kilsi ve nahvihi. Ne yapmak? Kabrin kenarını, sağını, solunu kireçle, ona benzer boyayla ne yapmak? Boyamak. Mermerle tabi min bab evla. El kitabetu aleyha. Kabre yazılar yazmak. Falancanın ruhuna Fatiha, merhum, şu tarihte öldü, şu tarihte doğdu. Az sonra gelecek. Kişinin adı yazılabilir mi, yazılamaz mı? Yani bunda şey var. Biraz kolaylık var. Yani şu şartla kolaylık var. Diyelim ki mezarlık çok karışık bir mezarlık. Taş koyulduğu takdirde mezarın başına kaybedeceğini, mezarı tanıyamayacağını düşünüyorsan, diyor ki ilim ehli, Şeyh Albani onu zikrediyor. Ne yapabilirsin? Bir isim yazabilirsin. Çakır Çorluk. Tamam, mezarın üstüne. Ama kalkıp da huvel baki, baki olan odur. Ondan sonra ruhuna el Fatiha, işte dünyada güzel yaşadı, güzel öldü gibi şeyler ne yapamazsın? Yazamazsın. Bu da haramdır. El binâ'u aleyha, kabirler üzerine ne yapmak? Mermer yapmak, duvar örmek, çevresini mermerle çevirmek. Ve inanın arkadaşlar bu konuyla alakalı Hanefi mezhebi alimleri Şafii mezhebinin alimleri, Hanbeli mezhebinin alimleri, diğer mezheplerin alimlerinin sözleri çok açık, çok net. Yani bu memleketteki bu insanlar bunları nasıl okumuyor veyahut da nasıl görmüyor hayret. Vel ku'udu aleyha ne yapmak? Kabirlere oturmak. Kabirlerin üzerine ne yapmak? Oturmak. Bu da nedir? Haramdır. Mesela İmam Muhammed, Hanefi mezhebinin söz sahibi olan alimlerinden, imamlarından. El-Âthâr adlı kitabında diyor ki: Akhbarana Ebu Hanife an Hammad an İbrahim kâle kâne yukal irfa'ul kabra hatta yu'rafa ennehu kabrun felâ yuta. Kâle Muhammed ve bihi na'khud ve lâ nera en yuzâde alâ mâ kharaca minhu ve nekru en yucassas ev yutayyan ev yec'ale indehu mesciden ev alemen ev yektubu aleyhi ve yukrahu acru en yubna bihi ev yedhulehu el-kabra ve lâ nera bi reşşil mâ aleyhi be'sen ve huve kavlu Ebi Hanife. Diyor ki kabirlerin diyor yerden yükseltilmesi konusunda bir beis görmüyoruz. Yani tabi ne kadar yükseltilebilir? Bir karış. Niye? Çünkü kabir yerle bir yapılırsa, dümdüz yapılırsa diyor ne olabilir? Üstüne basılabilir. Hatta diyor kabirden çıkanın dışında bir miktar daha üstüne eklenmesinde de bir beis görmüyoruz diyor İmam Muhammed. Ancak diyor kabrin diyor kireçle yahut da herhangi bir çimentoyla sıvalanması, yani bina yapılmasını yahut diyor kabrin yanına bir mescit yapılmasını yahut oraya bir şey yapılmasını, kabre yazı yazılmasını ne yapıyoruz diyor? Kerih görüyoruz. Tabi mütekaddimin kerih ifadesi haram, tahrimen mekruh diyorlar. Bu da diyor Hanefi, Ebu Hanife'nin neydir? Görüşüdür diyor. Bakın Hanefi alimleri diyor ki kabre ne yapılamaz? Yazı yazılamaz. Kabre bina yapılamaz. Yani bu toplumdaki insanlar Hanefi olduğunu söylüyorlar ama hani onlara nerede uyuyorlar? Maalesef. Evet. Aynı şekilde burada ilim ehlinden Şevkani'nin çok güzel bir sözü var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Diyor ki: "Ve min raf'il kuburi dâhili tahtel hadis duhulen evleviyen el kubabu vel meşahidul ma'muratu alel kubur." Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kabirlerin üzerine bina yapmayı yasakladığı hadisine o mezarların üzerine kubbeler yapmak, türbeler yapmak Min bab-ı evla, hayli hayli girer. O bu hadisler onları diyor hayli hayli kapsar. Yani sen kabrin yanına hafif bir duvar örmek, kabrin yanını çimentoyla örmenin yasaklandığı hadislerde, kireçle bina yapılması yasaklandığı hadislerde o kabrin üzerine türbe yapmak hayli hayli ne yapılmıştır? Yasaklanmıştır diyor Şevkani rahimehullah. Ve eydan huve min ittihadil kuburi mesacid. Ve diyor türbe yapılması, o kabrin üzerine türbe yapılması, o türbenin mescit edinmesi sayılmaktadır. Çünkü insanlar geliyor oraya ibadet maksadıyla, değil mi? Kur'an okuyorlar. Gidin şimdi türbelere dolaşın. Almış eline Yasin'i, Tebareke, Kur'an okuyor. Namaz kılan bile var. وَقَدْ لَعَنَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem faile zâlik kemâ seyeti diyor. Peygamber aleyhisselatü vesselam bunu yapanlara ne yapmıştır? Bunları yapanlara lanet etmiştir. وَكَمْ قَدْ نَشَأَ عَنْ تَشْيِيدِ اَبْنِيَةِ الْقُبُورِ وَتَحْسِينِهَا مِنْ مَفَاسِدْ يَبْكِي لَهَا الْإِسْلَامِ. Bu diyor kabirlerin üzerine türbe yapmanın bir sonucu olarak o kadar çok fesat, o kadar çok şirk yayılmıştır ki İslam buna ağlamaktadır diyor. İslam dini buna gözyaşı dökmektedir diyor yani. Minha i'tikadul cehaleti la i'tikadul kuffar lil asnam. Nedir bu türbeler, yapılan türbelerin çıkarmış olduğu yanlışlar? Diyor ki Mekkeli müşriklerin putlarına inandıkları itikatların aynısı bu türbelerde de ne yapmaya başlandı? Yapılmaya başlandı. وَعَظُمَ ذَٰلِكَ فَظَنُّوا أَنَّهَا قَادِرَةٌ عَلَى جَلْبِ النَّفْعِ وَدَفْعِ الضَّرَرِ. Ve bu kabirde, bu türbede yatanlar fayda vermeye ve zarar def etmeye kadir olduğuna inanıldı. فَجَعَلُوهَا مَقْصَدًا لِطَلَبِ قَضَاءِ الْحَوَائِجِ. Ve insanlar diyor bu türbeleri gidip ihtiyaçlarını gidermek, ihtiyaçlarını sunmak için bir yer tayin ettiler. Aynı şekilde diyor başlarına gelen ihtiyaçlarını gidermeleri için buraya sığındılar. Buralara diyor yolculuğa çıktılar. O şeddur rihal. Bakın sanki günümüzden bahsediyor. İnsanlar ta uzaklardan kalkıp otobüslere binip Eyüp Sultan'a geliyorlar. Ve temessehu, duvarlarına süründüler. Ve istagâsu, oradan medet umdular diyor. Ve bil cümle sonuç olarak bu türbelere gidip türbelere tutunan, türbelerde ibadet edenler diyor, aynı Mekkeli müşriklerin yaptığı ibadetlerin aynısını ne yaptılar? Yaptılar. Hiçbir şeyi terk etmediler. Onlar ne yaptılarsa kabirlerde, türbelerde bunların aynısını yaptılar. Fe inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyor. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ve ma'a hâzel munkeri'ş şeni'. Bu kadar çirkin, bu kadar Allah'ın sevmediği bu günahlar işlenirken bu türbelerde, bu mezarlarda diyor. La necidu men yagdabu lillah. Allah için, Allah adına gazap eden, buğz eden göremiyoruz maalesef diyor.
Ve yegâru hamiyeten lid-dinil hanif. Hanif olan din adına kıskançlık duyan, tevhidi kıskanan, tevhidi arzulayan, tevhidi korumak isteyen gayretli insanlar göremiyoruz diyor Şevkani. Ne diyor alim ne ilim talebesi. Ne diyor emir, ne bakan, ne kral. Diyor ki bunları gördüğümüz zaman insan diyor üzülüyor. Maalesef diyor şeyhi adına, falanca velinin adına yemin eden insanlar da diyor bu çağda görüyoruz. İşte bununla alakalı hüznünü, bununla alakalı üzüntüsünü ne yapıyor? Şevkani bundan 200 yıl önce yaklaşık olarak bizlere naklediyor. Evet. Kabirlerin üzerine oturmanın da haram olduğunu söyledik. Ebu Hurayra rivayeti var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki: لَاَنْ نَجْلِسَ أَحَدُكُمْ عَلَى جَمْرَةٍ فَتَحْرِقَ ثِيَابَهُ فَتَخْلُصَ اِلَى جِلْدِهِ خَيْرٌ مِنْ أَنْ نَجْلِسَ اَوْ عَلَى قَبْرٍ. Sizlerden birisinin ateşe oturması ve oturmuş olduğu o ateşin elbisesini yakarak derisine yapışması bir kabrin üzerine yapışmasından daha hayırlıdır diyor. Hadis Sahih Müslim'de. Yani görüyor musunuz arkadaşlar? Bir kabrin üzerine oturmak ne kadar büyük bir günah. Evet. Bununla alakalı birçok hadisler var. Bu hadisler bize kabirlerin üzerine oturmanın haram olduğunu ne yapıyor? Gösteriyor. Evet, burada kalalım. Önümüzdeki hafta kabirlere doğru namaz kılmak. Kabirlere yönelerek namaz kılmaya geçeceğiz.